Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz canlarım. Bu video bizler için. Evet, sadece bizler için, yani senin için. Biliyorsunuz Aralık ayındayız. Artık yılın son demlerindeyiz, son günlerindeyiz. Peki bu yılın son günlerinde bizi neler bekliyor? Neler yaşayacağız? Hazır retro enerjilerimiz varken ne olaylar olacak? Eğer merak ediyorsan haydi çayını kahveni al. Ben bu sefer şöyle diyoruz. Bütün düşmanlarımıza inat, özendiğiniz hayatı yaşamakla meşgulüm diyoruz. Evet, günün spotu olsun bu. Yudumluyoruz. Abone değilsen abone oluyorsun. Beğenmeyi, kendi baş harfini yazıp da e, bu videoya kendi mühürlemeyi unutma. Bak, açmadan söylüyorum. Nelerimiz var? Pembiş pembiş kartlarımız var. Böyle bize mutluluk, bilmiyorum bugün içim kıpır kıpır mutluluk getirsin diye. Bir de ne var? Yes no kartlarımız var. E, dileğinizi dileyeceksiniz. E, ben üç tane kart seçeceğim. Ve e, dileğiniz olup olmayacağı ya da ne olması gerekiyor, neler olması gerekiyor öğreneceksiniz. Hazırsınız. Ay çok güzel olmuş bu. Bir tane daha <laughs> yudumlayalım. Başlayalım. Şimdi ben zamansız zamanı niyet alacağım. Sen bu videoya ne zaman denk gelirsen o zaman için geçerli olacak. Bunu böyle bil. Ama biz neyle çekiyoruz? Aralık ayında retro enerjisi, Ay Venüs Akrep'te, böyle biliyorsunuz Venüs Akrep'te olması ilişkilerde işte kıskançlıklar, intikamlar, şehvetler, takıntılar. E, retroda geliyor, bir eks patlaması yaşayabilirsiniz. Haydi bakalım. Maddi manevi her şeye bakıyoruz. Acaba aşk hayatımıza mı baksak? Hmm. Evet ya, aşk hayatınıza bakalım. Hadi bakalım. Neler değil de aşk hayatınızda neler olacak ona bakalım. Hazır mısın? Seni aşk hayatında neler bekliyor? Ay parayı da mı katsak? Ay bendeki bu kararsızlık seviyesi. Ay genel bakalım ya, hadi. Ona da daha sonra bakarız. Ama pembe ya, pembenin enerjisi hemen böyle sevgi enerjisi. Hazırsan kendi ismini üç kez söyle. Kendine niyet al. Genel bakıyoruz. Ne çıkarsa, hangi enerji yoğunsa, hangi enerji yoğunsa onu size tek tek söyleyeceğiz. Hadi bakalım. Kendi ismini üç kez söyle.
Evet, bakalım sana hangi enerjiler geliyor? Yılın son demlerinde, son zamanlarında, yani en kısa zamanda sen neler yaşayacaksın? Neler olacak? Seni neler bekliyor? Evet, seni neler bekliyor? Haydi bakalım, kartlarım bana da en doğru bir şekilde yol göster, ışık ol diyorum. Hadi bakalım seni neler bekliyormuş. Hmm. Şimdi açıklayacağım ben şimdi kartları. Oo. Ay iyi ki de böyle bakmışız. İyi ki de böyle bakmışsınız. Bakmışız. Hmm. Çok güzel. Herkes merak ediyor ama söyleyeceğim arkadaşlar, hepinize emin olabilirsiniz. Ay kartlar çift çift geliyor. Ay, hadi bakalım. Oh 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 çok güzel. <laughs> Hmm. Hmm. Bir kez bir şey söyleyeyim mi? Retroda gelenin hiç kimseyi kabul etmeyin. Hiç kimseyi. Ya burada mühürleyelim. Vallahi burada mühürleyeceğim. Çok güzel çıktı. Biz burada bunu mühürlüyoruz. Bu çok güzel çıktı. Çünkü bunun üstüne kart çekip hani derler ya, büyüyü bozmak istemiyorum. Hakikaten istemiyorum. Peki duygu enerji kartında ne var? Bir de onlara bakalım. Ah ah ah. Uyarı. Buna da bakacağız. Hadi. Oo, çok dikkat edin arkadaşlar. Bakın. Şimdi neden, niçin olduğunu söyleyeceğim. Şimdi çok dikkatli dinleyin beni. Kulaklarınızı dört gözle açın, kulaklarınızı açın, gözünüzü açın, bana odaklanın. Çünkü müthiş bir uyarı veriyor. Son demlerimizi bizi en yakın olası gelecekte. Özellikle duygu konularında Ee, çok büyük bir oyuna geleceğiz. Neden? Onu da söyleyeyim size. Şimdi sizin dokuzlu vakitlerden beri, dokuz gün, dokuz hafta, dokuzuncu ay, dokuz aydan beri maddi manevi elinizi kolunuzu bağlayan, önünüzü göremediğiniz, özellikle toprak enerjilerinde ya da ateş enerjilerinde olabilir. Enerji olarak söylüyorum. Bak kişi şahıs demiyorum. Böyle size ağır aksak davranan o enerjiyi anlatacağım. Çünkü artık şey burç murç vermeyeceğim ya da şu grup şu grup demeyeceğim. Sizi böyle maddi kayıplara sokan, manevi kayıplara sokan ya da bir işiniz vardır böyle bir sıkıntılara düşüren birinin eylemi olacak. Böyle ya da siz Başak Burcu olabilirsiniz ya da Koç Burcu olabilirsiniz. Yükselenleriniz de olabilir. Sizi söylüyorum yalnız. Böyle e, siz bir şeyleri hani adımlayarak düşünüyorsunuz. Artık yeter diyorsunuz. Yorgunsunuz, bitkinsiniz. Artık bir şeylerin olmasını istiyorsunuz. Hatta bununla ilgili belki de yeni yılla ilgili e, beklentilerinizi, hayallerinizi sıraladınız. Şunu şunu yapacağım dediniz. Ama e, yapacağınız eylemlerde karşılaştığınız kişilerin bir kez egoları ya da narsistlikleri ya da inatları sizi bir düş kırıklığına sokacak. Ama maddi konu tarafında bakın, ilişki konularda düş kırıklığı, hayal kırıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Bak ilişki konularınızda hani beklediğiniz eylemler göremeyebilirsiniz. Beklediğiniz adımlar göremeyebilirsiniz. Ya da bir ilişkiniz vardır. Beklediğiniz hani ilgiyi, sevgiyi göremeyebilirsiniz. Bu durumları bitirecek bir kez hani beklediğiniz haberleri alacaksınız. Onda kuşku yok. Özellikle maddi konularda beklediğinizi alacaksınız. Çünkü artık siz o kadar kırıldınız, o kadar üzüldünüz, o kadar yorgunsunuz ki bir kutlama enerjisine dönüşeceksiniz. Ama yine uyarı veriyor. Bazı şeyler için özellikle maddi manevi pişman olanların, bak pişman olan kişilerin haberleri ya da eylemleri ni beklemeye al diyor. Kesinlikle on ikinci ay, yani şu anda beni dinliyorsan bu ay asla kabul etme. Bak bunlar pişman olduğunu söyleyecekler.
Bunlar sana bir şekilde haber ulaştıracak ya da onlarla ilgili bir takım haberler alacaksın. Saklayabilirsin, onunla olur, bununla olabilir. İlişki için diyorum. Kesinlikle on ikinci ayda kabul etme. on ikinci ayda, yani bu ay çektiğimiz için bu ayın enerjisinde maddi konularına mutlaka dikkat et. Çok harcama yapma. Ya da çok böyle kendine bir şeylere kaptırma. Özellikle arkadaş ortamına çok dikkat et. Arkadaş ortamında bir hayal kırıklığı da yaşayabilirsin. Bir dostuna güvenebilirsin, ummadığın bir şey yaşayabilirsin. Ya da çok sevdiğin bir arkadaş grubun vardır. Hani biraz bir acı durumu var. Bu ay biraz sancılı geçecek. on ikinci ayda bakıyoruz. Hani zamansız zamana niyet aldım ama eğer sen bunu Ocak'ta falan dinliyorsan o ayın içerisine al o zaman, tamam mı? Yani dinlediğin ay içerisine al. Hangi ay dinliyorsan o zaman al. Ve diyor ki bana kartlar, lütfen acele karar verme. Acele eylemler yapma. Acınla iş yapma. Öfkenle iş yapma. Eğer sen beklersen diyor ki her şey zaten düzene girecek. O beklediğin barışmalar, beklediğin kutlamalar, maddi problemlerin çözülmesi, işte manevi olarak beklediğin kişilerin e, adımları, hani o çok beklediğin ne varsa, eğer bunu Aralık ayında dinliyorsan gelecek hiçbir şey, hiçbir eyleme geçme diyor. Bir bekle diyor. Eğer beklersen kazanan sen olacaksın diyor. Ama lütfen bekle. Ya da beklentiye bıraktım iş konuları, beklentiye bıraktığın aşk konuları, beklediğin şeyleri e, böyle hani dön diyorsunuz ya, hani çoğunuz ek, e, eksleriniz için bakıyorsunuz ya da ayrı küs olduğunuz insanlar var, aramız düzelecek mi diye bakıyorsunuz. Ya da işte üçüncü kişiler çıkacak mı diyorsun. Sen bekle. Bekle, eylem yapma. Zaten evren dön, e, döndürecek. Ev, evren sana o yaşadığın fırtınalı, acılı, ne bileyim uğraştığın, çektiğin yoksunlukları, karamsarlıklarını, o beklentilerini, bak karamsarlıklar, beklentilerini, hani hiçbir şeyin olmadığını dediğin noktada zaten bize tarihte veriyor. Arkadaşlar on dokuz hafta, yani bu videoyu izlediğin on dokuz hafta içerisinde on dokuzlu vakitlerde düzeleceğini, bir güneşin doğacağını söylüyor. Ama bakın duygu konusuna gelince, bu arada sakın yanlış seçimler yapabiliriz. Seçimlerinize dikkat edin. O yüzden bekle diyor kartlarım. Bakın diyor ki sen bekle, hemen ani karar verme. Çünkü bunlar yanlış seçimler olabilir. Bu yanlış seçimleri hani hareketli hemen karar verirsem kayıp bitişler yaşayabilirsiniz. Bu arada ilişkisi olanlar dikkat olsun. Yaptığınız adımlara dikkat edin ya da hayatınıza bu döngüde, bu videoyu dinlediğiniz döngüde birileri girmeye çalışabilir. Kesinlikle kabul etmeyin. Ee, çünkü istediğiniz karşılığı bulamayabilirsiniz. Atacağınız adımlarda hani bekleme diyor ki yani böyle kayıp bitişler var, kaçışlar var. Yani duygu yönünüzde manipüleye, narsizme uğrayabilirsiniz arkadaşlar. Yani hayatınıza sanki böyle birileri girmeye çalışır. Şu anda kabul etmeyin. Çünkü kalp kırıklıkları ve incinme var. Diyor ki dönse bile, dönse bile kabul etme şu anda. Kalp kırıklığı ve inci, incinme olacağını söylüyor. Yani hayatınıza sizi tekrardan manipüle edecek, narsizme uğrayacak, uğratacak, eğer kabul ederseniz tekrar kıracak bir enerji var. Yani şu anda retro bitene kadar, retro üç Ocak'ta bitiyor. Ya da retro dönemleri, sen bunu başka bir ay izlediysen ve retro varsa o dönemi asla kabul etme. Şurayı biraz şifalandıralım. Peki diyelim. Peki. Bize öneri nedir? üç kart daha söyle duygu kartları. Evet, ya da diyor ki sen bu zamana kadar bunları yaşadın. Bunları yaşadıysan eğer, evet Simurg ben manipüleye uğradım, narsizm oldu, e işte kaybım var, e karşılık bulamadım, hep adımlar attım, kalp kırıklığım, incinmem oldu diyorsan, bakalım belki de bu bitiştir. Ya da ben hep bunu yaşadıysam, çünkü bak burada bekleyişten sonra güneş doğuyor ya, ben bunları yaşadım diyorsam, yaşamadıysan dediğim gibi e, retrolarda geleni gideni kabul etmeyin arkadaşlar. Yani üç Ocak'a kadar ya da hangi ayda retro varsa iki bin yirmi dörtte o zaman gelenleri, hayatınıza girmeye çalışanları kabul etmeyin. Zamansız zamana niyet aldık. Peki sonra bir burada güneşimiz doğdu. Yani sonra bu sonrasında ne olacak? Bu güneş kartımı alıp da soralım.
Keder ve ehlemleriniz var. Ya şu anda aşırı bir derecede depresyondasınız. Ama diyor ki bir harekete geçme olayı olacak. Çok üzüldünüz, çok kırıldınız. Şu anda duygularınızda bakın bir çöküş yaşıyorsunuz. Eğer bir harekete geçerseniz tekrar bir kırılma var. Biz bunu şifalandıralım arkadaşlar. Bu kadar retro enerjisinde peki ne yapalım bu durumda? Çünkü ağır bir, ya bu videoyu dinleyen şu anda kolektifimdeki ruhtaşım derin sancılar çekiyor ruhsal olarak. Bakalım ne olacak? Adım. Bu durumdan çıkışınızın sebebi altılı vakitlerde olacak. Yani bu durumdan çıkmanızın sebebi altılı vakitlerde gelecek adımlar olacak. Ee, şunu söyleyeyim. altı gün, altı hafta, altılı vakitlerde gelecek adımlarla ya da bu maddi bir çöküştür. E, işe girmekle, manevi çöküşse e, yeni adımlar, duygusal adımlarla çözeceğiz. Bu süreci, bu sancılı süreci, retro sürecinde lütfen rica ediyorum. Kendi duygularınıza hakim olun. Dediğim gibi hiçbir harekete, eyleme geçmeyin. Hiçbir şeyleri kabul etmeyin. Çünkü yapacağınız her şey, her yanlış seçiminiz sizi ruhsal bunalıma, kalp kırıklığına sürükleyecek. Evet, dönenleriniz var ama bunlar retro enerjileriyle dönecek. Bu videoyu şu anda Aralık ayında izliyorsan ya da ocağın üçüne kadar izliyorsan o dönemlere inşallah dönmeden izliyorsan kabul etme. Nötr olun arkadaşlar. Şu anda duygularınızla hareket asla etmeyin. Ee, retro üç Ocak'ta bitiyor. Retro zamanlarında eylemlere lütfen geçmeyin. Çünkü her eyleminiz, her ya da kabulleşiniz, her yenilikleriniz bir hayal kırıklığı olacak. Biraz hani güneşin doğması için kendinize süre verin. Lütfen hepiniz depresyondasınız. Belli, çok üzüldünüz, çok yoruldunuz. Böyle çok böyle ruhsal bunalımlardasınız. Ama bu süreçte birazcık daha sabır diliyorum. Evet, döndü, haydi gel ya da inadına birileriyle kesinlikle olmayın. Daha çok yara, daha çok kırıcı olaylar yaşayabilirsiniz. Evet, üzdüm sizi ama uyarmak zorundayım. Bir e, üç kart daha çekeceğim ya. Peki bir soru daha soralım. Çok üzüldüm yani gerçekten. Peki bu durum Evet, adımlarla siz çok şeye bağlamışsınız. Eksinize ya da ilişkinizdeki sorunlara bağlamışsınız ya da ilişkinizde derin bir sorunlar var. Bu sorunların tam bitiş tarihi nedir? Evet. Aha, bir kart attı. Atan kartı alıp kabul edelim mi? Atan karta bak. O ruhsal çöküntüleriniz, o e, kederiniz, eleminiz, kalp kırıklığınız, incildiğiniz noktalar. Atan ka- karta bakar mısınız? Sen üzülme. Bu ikinci ayı da e, kabul ediyorum ben Aralık'ta olduğu için. İkinci ayı kabul ediyorum. İki ay içerisinde ama aralığı geçiyorsunuz bakın. Bu videoyu dinlediğiniz ayı geçiyorsunuz. Bu videoyu ne zaman dinliyorsanız o ayı geçiyorsunuz. İki ay içerisinde anlaşmalar, sözleşmeler, o elemi, kederi bıraktıracak barışmalar ya da artık Simurg ben o eksten o kadar yoruldum ki ruh eşiniz, ruh bağlantılı yapacağınız yeni kişiler dahi olabilir. Eğer siz o eksi kabul ederseniz bu yeni kişi, ama bu retro süreçlerini ya da bu videoyu izledikten sonra o aralık, bu videoyu Aralık'ta izliyorsan bitişini retro haricinde iki ay içerisinde hayatın tamamen değişecek. Bir tane de güzel bir kart çekelim. Bunun yanına bir bak. Bu kart attı. Yani enerji attı. Zaten en son kartımız güneşti ya. Arkadaşlar güneş kartıydı ya. Arkasından hem güçlenme, hem barışma, hem anlaşma, hem yenilik. Ne diliyorsan dileğinin olmasıdır bu. Ruh eş ile tanışma dahi olabilir. Hadi bakalım duygu kartı. Bu güneş ve buluşmadan sonra öfke patlamalarına dikkat et. Bak lütfen sen şu duygu durumunu düzelt. Öfke, öfkeyle hareket etmezsen doğru kararlar alacaksın. Bak mantığınla ilerle. Öfkenle değil, nefretinle değil, intikamınla değil. Doğru karar almak istiyorsan asla nefret, öfkeyle adım atmazsan. Ay çok güzel geldi ya. Bende de çok vardı <laughs> patlamalar. Kontrolü ele alacaksın. Hayatın kontrolünü sen o zaman ele alacaksın. Nefretle, öfkeyle, intikamla adım atmadığın noktada doğru kararlar alıp hayatın kontrolü, gücü sende olacak diyor. Aldım, kabul ettim. Evet, az bir zaman ama ne var? Sabırlı olman gerekiyor.
Sabırlı olman gerekiyor. Peki haydi dileklerini tut, dileğini tut. Bir tane dilek yap. Asla öfkeyle, hırsla, intikamla işin olmasın. Çünkü çok güzel zamanlar seni bekliyor. Dileğini tut. Hadi bakalım. Şöyle bak. Bu bir. Bu iki. İstediğin dileği tutabilirsin. Bu da üç. Bu bir. Bu iki. Bu da üç. Bu bir. Bu iki. Bu da üç. Birer kart daha alacağım üstlerine. Birer kart daha alacağım. bire, ikiye ve üçe. Çünkü çok e, duygu patlaması yaşıyoruz. Şöyle bir, hangisine çekiliyorsa, iki ve üç. Tamam. bir, iki, üç. Ben belirlediğini umuyorum. Birinci de diyor ki daha cömert olursan, daha böyle ılımlı, daha bir böyle pozitif, artık hangi konuda cömert olman gerekiyorsa daha bir yapıcı olursan dileğin kabul olacak. Tamam. Biraz daha diyorum ya, örneğin öfkeyle davranmazsan ya da işte biraz süründürürsen, biraz acı çektirirsen dileğin olacak. Bundan şüphe etme. Biri seçenler bundan şüphe etmesin. Biraz daha cömert olsun. Bak, evet ama zorlama. İkiyi seçenler, evet ama zorlama. Eğer zorlarsan durum belirsizleşir. Evet olacak ama bunun için işte ısrar, işte kavga, işte illa olsun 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 şöyle böyle deme diyor. O zaman sen belirsizliklere sokuyorsun diyor. İnatlaşma gibi. Evet olacak, olacak. Uğraşma, olacak. Eğer sen bunun olması için çok fazla böyle şeyler yaparsan durumu belirsizliğe sokacaksın. Biraz sana bağlı. Bakın ikisi size bağlı.
Bak burada da diyor ki yeni fikirlere açık ol, dileğinle ilgili bir değişiklik yap diyor. Yani sen yeni bir şey yap bu dileğinle ilgili. Yani yeni bir olay, yeni bir durum, saçının rengi bile yeniliktir atıyorum. Yani konu ne ise yeni fikirlere açık ol. Belki iş konularında, maddi konularda, manevi konularda yeni fikirlere ya da yeni kişilere açık ol ve hayatında bir değişiklik yap. Enerjini değiştir. O zaman olacak diyor. Biraz da olacak mı olmayacak mı konuları sizin o duygu vardı ya hani çıkan duygularınıza, hareketlerinize bağlı arkadaşlar. Dileklerinizin olması sizin yapacağınız eylemlere bağlı. Aldım, kabul ettim diyorum. Uyarılarımı veriyorum. Ne demişler? Öfkeyle kalkan zararla oturur. Lütfen duygularımızla değil, artık biraz mantığımızla, böyle hislerimizi oturtturarak eylemlerimizi yaparsak biz zaten kazanacağız. Sadece sabır, mantık, acelecilik yok, öfke yok. Tamam mı kuzucuklarım? Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.